Biz kendimizi biliyoruz ya Rabbi. Kendi nefsimizin şahidiyiz. Yanlışlarımızın da şahidiyiz. Bununla beraber bize ihsan ettiğin, ikram ettiğin nimetlerin de şahidiyiz. Senin bütün isimlerinin şahidiyiz. Rabliğinin, Rahmanlığının, Rahimliğinin, Vedutluğunun, ilahlığının, gafurluğunun, afuvluğunun şahidiyiz. Biz senin şahidiniz ya Rabbi. Şehadet ederiz ki senden başka ilah, senden başka mabut yoktur. Senden başka El Esmaül Hüsna'ya sahip olan yoktur. Bütün güzellikler sendendir. Bütün güzellikler sana aittir. Sen bizim Rabbur Rahimimizsin. Vedud olan, vahid olan, ehad olan, ekrem olan Rabbimizsin. Biz senin güzelliğine şehadet ediyoruz. Senden başka ilah olmadığına şehadet ediyoruz. Eşhedü en la ilahe illallah. Yine şahit oluyoruz ki Muhammed senin abdin ve Resulundur. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
O sana abd olan Muhammed'ine tabi olduk ya Rabbi. Ona tabi olduk. Onun yolundayız. Onun izindeyiz ya Rabbi. Onun gibi yapamasak da onun yolundayız. İzindeyiz ya Rabbi. Onun gibi sana aşık olamasak da onun yolundayız ya Rabbi. Aşık olma yolundayız. Aşkını kazanma yolundayız. Aşkına yolculuk yapma yolundayız. O aşkla sana gelme yolundayız. Sana abd olma yolundayız. Bizi peygamberine benzeyen kullarından eyle ya Rabbi. Ona tabi olanlardan eyle ya Rabbi. Onun yolunda yürüyenlerden eyle ya Rabbi. Onu kendisine örnek alanlardan eyle ya Rabbi. Onun gibi olmaya çalışanlardan eyle ya Rabbi. Onun kazandığı nimeti kazanan kullardan eyle ya Rabbi. Onun makamı aşk makamı, seni sevme makamı, sana abd olma makamıdır. Nasıl ki bir gece vakti kulunu huzuruna aldınsa, miracı aldınsa, biz de o miracı senden istiyoruz ya Rabbi. Sana abd olmaya, aşık olmaya karar verdik. Abd olma, aşık olma yolundayız ya Rabbi. Bu yolu yürümeyi nasip eyle ya Rabbi. Nasıl ki Resulüne kulum dedinse, abdim dedinse, bize de huzuruna öyle gelmeyi nasip eyle ya Rabbi. Sana abd olma yolundayız. Bizi kendisine abdol dediğin kullarından eyle. Kulum dediğin kullarından eyle. Biz seni seviyoruz ya Rabbi. Sana abd olmayı seviyoruz ya Rabbi. Abd olmayı şeref olarak biliyoruz. Sana Rabbim demeyi iftihar olarak, şeref olarak kabul ediyoruz. Bizim şerefimiz sensin ya Rabbi. Bizim sevdiğimiz sensin ya Rabbi. Bizim için şeref sensin, kıymet sensin, değer sensin, güzellik sensin, varlık sensin ya Rabbi. Senden başka varlık yok. Hakiki varlığa sahip olan bir tek sensin. Bütün varlık varlığını senden alır. Gerçek varlık sahibi bir tek sensin ya Rabbi. Gerisi fanidir ya Rabbi.
Gerçek manada seven sensin ya Rabbi. Bütün sevgiler sendendir ya Rabbi. Bütün sevgiler sana yakışır. Bütün sevgiler senin hakkındır ya Rabbi. Seni seviyoruz. Seni seviyoruz ya Rabbi. Bizim sevdiğimiz sensin ya Rabbi. Bütün alem buna şahit olsun. Biz seni seviyoruz. Bütün gök ehli şahit olsun. Biz seni seviyoruz. Bütün melekler şahit olsun. Biz seni seviyoruz. Seni bilenler de bilmeyenler de şahit olsun. Seni seviyoruz. Kabul edenler de etmeyenler de şahit olsun ki biz seni seviyoruz. Sevdiğimiz sensin, maşukumuz sensin, mabudumuz sensin, Rabbimiz sensin, ilahımız sensin, Rahmanımız sensin, Rahimimiz sensin, Vedudumuz sensin, Hamidimiz sensin ya Rabbi. Bir tek sevdiğimiz var, o da sensin ya Rabbi. Bizi başka tarafa döndürme ya Rabbi. Bizi kendinden başka tarafa döndürme ya Rabbi. Bizi zatından başka tarafa döndürme ya Rabbi. Bizi aşkından mahrum eyleme ya Rabbi. Kendinden mahrum eyleme ya Rabbi. Güzelliğinden mahrum eyleme ya Rabbi. Biz seni seviyoruz. Sevdiğimiz sensin. Senin sözünü seviyoruz. Senin kelamını seviyoruz. Senin bizimle konuşmanı seviyoruz. Bize vahyetmeni seviyoruz. Her anda gönlümüze tecelli edip bizimle konuşmanı seviyoruz. Seni dinlemeyi seviyoruz. Bize hitabını seviyoruz. Bizi kendinden mahrum etme ya Rabbi. Bizi vahyinden mahrum etme ya Rabbi. Bizi hitabından mahrum etme ya Rabbi.
Her zerremiz şahit olsun ki biz seni seviyoruz ya Rabbi. Her zerremiz sevgine kurban olsun, aşkına kurban olsun, sana kurban olsun, güzelliğine kurban olsun, rahmetine kurban olsun, senin bizi sevmene kurban olsun, sana kurban olsun ya Rabbi. Sen şahit ol ki her zerremiz sana kurban olsun ya Rabbi. Şahit ol ya Rab, şahit ol ya Rab. Bizim senden istediğimiz sana kurban olmaktır. Gücümüz buna yetmese de buna talibiz. İhsan et ya Rabbi. Bunu ikram et ya Rabbi. Senin huzurundayız, sana kurban olmak istiyoruz ya Rabbi. Bizim gücümüz sana kurban olmaya yetmez. Ama senin gücün her şeye yeter. Bizi kurban et ya Rabbi. Bizi kurban et ya Rabbi. Kurban olmaya geldik. Bizi kendine kurban et ya Rabbi. Biz sana kurban olalım. Kurbanımızı kabul et ya Rabbi. Kurbanımızı kabul et ya Rabbi. Kurbanımızı kabul et ya Rabbi. Gönlümüze tecelli et ya Rabbi. Bulunduğumuz halde kalmak istemiyoruz ya Rabbi. Hep seninle olmak istiyor, sohbetimizi seninle yapmak istiyor, seni tesbih etmek istiyor, sana hamd etmek istiyor, sana şükretmek istiyor, seni övmek istiyor, seni anlatmak istiyor, cemalini müşahede etmek istiyoruz ya Rabbi. Senin aşığın olmayı nasip eyle ya Rabbi.